200 bin abone olacakmışız. Son 1000 abone kalmış hocam. Ulan nereden nereye lan? 2 yıldır uğraşıyorum şu piyasada. Gerçekten hedeflerime ulaşıyorum ya. Çok mutlu oluyorum ya. Çok teşekkür ederim sizlere o yüzden. 200 bin abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gülersen Video Biter'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Discord'da bir duyuru attım, dedim ki bana gülebileceğim tarzda videolar atın. Ve siz yine bir sürü video attınız ama bunların komik olduğundan pek şüpheliyim yani. Hiç komik gelmedi. Birkaç tanesini yanlışlıkla açtım, izledim. Ama gerçekten hiç komik değildi. Ben salak gibi 10 dakika boyunca videoyu izledim. Videoları izledim. Bir baktım video kaydı açık değil. Ben bir aptalım, bunu biliyorum. Ben bir aptalım. Başlardaki video atan arkadaşlardan çok özür dilerim. Onları tekrardan izleyemem çünkü izledim zaten. Kaldığım yerden devam edeceğim şimdi. Ama size şöyle söyleyeyim mi? İzlediğim yere kadar bir tane komik video görmedim. Bir tane beni sırıttıran video görmedim. Hemen şöyle ilk videoya başlayalım.
What color is the sky? Ay, mi amor.
İkiz kule esprisi istemiyorum. İkiz kule esprisi istemiyorum.
Bu bir savaş
Savaş ilan eder. Komik değildi.
Az önce biri Instagram'ıma <laughs> Arda yanımda ve Arda tutup dedi ki ben erkek.
Yani. Tam tam küfür etmelik bir maç. Tam tam küfür etmelik bir maç. Vallahi bak. Bir şey demeyeceğim. Eğer konuşursam çok ağır konuşurum. O yüzden yani komik video atın lütfen, tamam. Enver, bunlar ne Enver? Bu bizim Enver arkadaşlar. Enver bunu Uvu, sen Uvu mu oldun Enver? Enver Uvu mu oldun? Makine açmak istiyorum. Turum turum truck. Komik değildi ama. Evet. O ne? İnşallah komik videodur. İnşallah komiktir. Bu komik bir kanka. Bu komik bir kanka. Kret, bu komik mi? Ay, Kürt esprisi de istemiyorum.
Yaptım. Onu aç. Engeli kaldır.
Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum? Çok eski bir şeye benziyor lan bu. Satarız ha bunu. Bunu kim çalışıyor mu? Alo? İkinci Murat mı abi? Ya bak. Ya lütfen komik ya. Lütfen komik video atın ya. Evet. Evet, bu videonun %90'ı lütfen komik video atın olacak arkadaşlar. Bunu ben çok yaşıyorum. Bunu ben çok yaşıyorum.
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Ya. Hocam yeni bir kız çocuğu doğdu. Nereye gömelim?
Ya hayır ya. Ben bu esprileri istemiyorum ya.
Pegar pra mim, foda-se. Ai, que coisinha mais bichinho.
Kedilere karşı ben de her zaman böyleyimdir.
El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera perder
Komik video mu bu? Komik video mu bu? Komik mi? Kret bak seni harbi banlarım çocuk. Komik video at bana.
Man, just what are you doing? What am I doing?
Komik istiyorum ya.
Bu tabaklar konur mu misafire oğlum?
Başka tabak mı var anne?
Benimle gel.
Merhaba. Suriyeli komşum E-Devlet'e girebilmek için benden yardım istemişti. Ben de şifresini öğrenince e-nabıza girdim. Organlarını bağışlayacağım şimdi.
Kret bak seni harbi banlayacağım çocuk ha bak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasıl gidiyor? Güzel. İyi iyi. Bu oda berbat bir yer. Bu odanın
Bak Asaf ne yazmış arkadaşlar? Gülersem video yani komik video atın. Edit değil, siyaset değil, NSFW değil, komik. Evet komik atın. Lütfen ya. Bak yine edit atmışlar ya. Kret bak ben bu çocuğu banlayacağım ya. Nerede bu çocuk? Ne oluyor lan? O ne lan?
Ben kaydı harbiden Kret. Kret seni harbi anlayacağım. Aklıma kazanım seni.
Portakallar olgun mu?
Ne diyorsun kardeşim, erkeğim ben, adım Olgun, soyadım Portakal.
Tamam, kusura bakma, bir şey soracaktım, sorabilir miyim?
Sor kardeşim.
Küçükken sana ufak mandalina diyen oldu mu?
Siktir.
Kret. Edit değil bak, komik bir şey atın ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Evet komik değil, tatlı bir video yani bu. Eleman doğru söylemiş. Edit. Bunu bana yapıyorlar kanka bak. Beni 7/24 görüntülü arıyorlar. Aramayın lütfen. Beni gerçekten görüntülü aramayın.
Kapatsana. Kapat onu.
Komik istiyorum, komik. Bir de benden bu kadar demiş ya. Kret hiçbir komik değildi Kret. Bir daha atma Kret, tamam mı? Bir daha sakın video atma.
Ani bir fren yapıldı. Düşündüklerim, söylediklerim. Dede, ikinci kattan düşüp hala sağ sağlam.
Bir insan anne ve babasını köle görse yani.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Bence bir komik değil. Dipnota düşmüş ya. Bak gerçekten komik değil.
This is bullshit. I'm fast fuck boy.
Ama yüzüme bir şey yazın, çok çirkin görünüyorum.
Çok güzelsin aşkım.
Shitpost derlemesi izlemiyorum. Emrah koş. Ananı.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Benim acım.
Şarkı söyleyin.
Bak bu video ufaktan bir komikti.
Merhaba
Buraya gel gel, gözün
Lazım lazım, aynen değil mi? Lazım.
Aynen aynen, gözün lazım bize. İnci lazım. Tak diye gireceksin.
Sus. Amını. Elmanla.
Arkadaşlar ben size havalı edit, set edit, ne bileyim şarkı editi bunları atmanızı istemedim. Dedim ki bana bir komik video atın. Ya bu komik mi kanka? Bu komik mi bak mesela? Komik mi kanka bu? Neyse, kendine güvenen varsa, komik video atıp beni kahkahalara boğacağını düşünen varsa Discord'da bekliyorum. Hemen Discord şurada yazar. Bu arada 200 bine çok az kaldı. 200 bin için gerçekten hepinize teşekkür ederim şimdiden. Bu arada bu videoyu attıktan tamı tamına 2 saat sonra saat 19.00'da Twitch'te yayındayım. Artık her gün Twitch'te yayındayım. Sizleri bekliyorum hocam.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer, kim bu ben, kim bu susan?